Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda arı sütünün faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. İyi seyirler. Arı sütünün içeriği, üretildiği bölgeye, coğrafyaya göre değişiklik gösterir. Genel olarak incelendiğinde yaklaşık yüzde altmış yetmişi su, yüzde on iki on beşi protein, yüzde on on altısı şeker, yüzde üç altısı yağ ve yüzde iki üçü vitamin, tuz ve amino asit içerir. Oldukça yüksek besin içeriğine sahiptir. Antioksidan ve antibakteriyel özellikleri vardır. Arı sütünün faydaları nelerdir? Kan şekerini düzenler. Oksidatif stres ve iltihabı azaltarak insülin duyarlılığını ve kan şekeri kontrolünü arttırır. Bir çalışmada altı ay boyunca günlük olarak arı sütü ile takviye edilmiş gıdalar tüketildi. Çalışma sonucunda açlık kan şekeri seviyesinde yüzde yirmi oranında düşüş görüldü. Beyin fonksiyonlarını korur. İçeriğindeki antioksidan maddeler sayesinde beyin ve sinir dokusu üzerinde koruyucu etkisi bulunur. Merkezi sinir sistemini güçlendirir. Hafızayı iyileştirir. Depresyonu azaltır. Alzheimer hastalığına karşı koruma sağlar. Çeşitli besin maddeleri içerir. Arı sütünün kimyasal yapısı tam olarak bilinmemektedir. Ancak, sağlık üzerindeki olumlu etkilerinin içeriğindeki benzersiz yağ asitleri ve proteinlerden kaynaklandığı düşünülmektedir. Su, karbonhidrat, yağ ve protein içerir. B vitamininin birçok türünü içerir. Ayrıca folik asit bulundurur. İnsan vücudunun üretemediği sekiz temel amino asidi içerir. Uykusuzluğa iyi gelir. Uykuya dalmayı ve rahat bir uykuyu kolaylaştırır, uyku sorunlarını giderir. Antioksidan etki sağlar. Yapılan çalışmalarda arı sütünde bulunan yağ asitleri, fenolik bileşikler ve spesifik amino asitlerin güçlü antioksidan etkileri olduğu belirlenmiştir. Bunun sonucunda bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp hastalığına yakalanma riskini azaltır. Yapılan araştırmalarda içeriğindeki spesifik proteinlerin kolesterolü düşürmeye yardımcı olduğu belirtilmiştir. Vücuttaki kolesterol seviyesinin düşük olması, kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Yaraların iyileşmesine yardım eder. Arı sütü, antibakteriyel bir etkiye sahiptir. Bu sayede yaraları temiz ve enfeksiyondan uzak tutar. Yaraların kolay iyileşmesini sağlar. Ayrıca kollajen içeriği yüksektir. Kollajen, cildi onaran önemli bir proteindir. Kan basıncını düşürür.
Kan basıncı düşürülerek kalp ve dolaşım sistemi hastalıklara karşı korunabilir. Yapılan bazı çalışmalarda arı sütündeki özel proteinlerin damarlardaki ve arterlerdeki düz kas hücrelerini gevşettiği belirtilmiştir. Bunun sonucunda kan basıncında düşüş görülür. Göz kuruluğuna iyi gelir. Arı sütü, ağızdan tüketildiği takdirde gözyaşını arttırarak göz kuruluğuna yarar sağlar. İçeriğindeki maddeler sayesinde gözlerdeki lakrimal bezlerde oluşan gözyaşının arttırıldığı belirtilir. Bu sayede göz kuruluğuna faydalıdır. Yaşlanma karşıtı etki yapar. Vücudu olumlu etkileyerek yaşlanmaya karşı korur. Cilt bakımı sağlar. Cilt bakımı amacıyla bazı krem veya losyonlara ilave edilir. Ultraviyole radyasyonuna maruz kalan ciltlerde hasar oluşmasını engeller. Cilt için faydalı olan kollajen üretimini destekler. Saçlara fayda sağlar. Saç uzamasını hızlandırır. Saçların sağlıklı ve hızlı uzamasına yardım eder. Saçların kolay uzaması için saç derisine uygulanabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yabancı virüs ve bakterilere karşı bağışıklık sistemini güçlendirir. Antimikrobiyal etkileri arttırır. Kanser tedavisinin yan etkilerini azaltır. Kemoterapi ve diğer kanser tedavileri, vücutta kalp yetmezliği, inflamasyon ve daha birçok olumsuz yan etki yapabilir. Kanser tedavisinin yan etkilerinden olan mide ve kalp rahatsızlıkları ile ilgili bir araştırma yapılmıştır. Araştırmada, yan etkileri ortadan kaldırmak için arı sütü kullanılmıştır. Bunun sonucunda sindirim sisteminde ağrılı ülserlere neden olan bazı mide rahatsızlıklarının ve kalp hastalıklarının önemli ölçüde azaldığı gözlemlenmiştir. Menopoz döneminde yarar sağlar. Menopoz ile ilgili olan depresyonun azalmasında ve hafızanın güçlendirilmesinde önemli rol oynar. Bu dönemde ortaya çıkan sırt ağrısı ve endişeyi azaltır. Ayrıca adet döneminde görülen olumsuz belirtileri de en aza indirir. Arı sütü nasıl kullanılır? Ağızdan tüketilebilir. Aynı zamanda doğrudan cilde uygulanabilir. Arı sütünün zararları nelerdir? Bazı kişilerde astım, deri iltihabı gibi yan etkilere neden olabilir. Arı sokmalarına, polenlere alerjisi olan kişilerin tüketmemesi önerilir. Deri iltihabı olan kişiler kullanmamalıdır. Bazı tansiyon ilaçları ile tepkimeye girebilir. Bu nedenle tansiyon ilacı kullanan kişilerin arı sütü tüketmeden önce doktorlarına danışması önerilir. Tansiyonu düşürücü etkisi vardır.
Bu nedenle tansiyonu düşük olan kişilerin kullanması tavsiye edilmez. Arı sütü tükettikten sonra mide bulantısı, kusma, aşırı kaşıntı, kurdeşen, baş dönmesi, hırıltılı soluk alıp verme, solunum yolu problemleri, karın ağrısı veya ishal gibi rahatsızlıklar görülürse mutlaka doktora başvurulmalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanımı ile ilgili yeterli bilgi yoktur. Bu nedenle tüketilmemesi tavsiye edilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Kullanmadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni konularda tekrar görüşmek üzere, hoşça